Start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. 4 numaralı Mardin'i 4 boy kadar gecikti. 7 numaralı Kış Masalı iyi çıktı. Liderliği bir anda aldı. Bariyer dibine doğru kayıp 3 boy farkla kaçmaya başladı. 3 numaralı Kara Ateş hemen dışında 1 numaralı Çivici onu yakından takip etmeye çalışıyorlar. Farkı biraz indirdiler. En dışta da 5 numaralı Nisanoğlu önlerden yer kaptı. 1200 geçildi. 3 boy geride 6 numaralı Öktem, bunun 4 boy kadar gerisinde 2 numaralı Tuana'nın 1 boy geride 4 numaralı Mardinli. 1000 metre start yeri şimdi geçilmek üzere, 1,5 boy kadar 7 numaralı Kış Masalı önde kaçıyor. 5 numaralı Nisanoğlu ikinciliğe girdi. 1 boy geride 3 numaralı Karateş, 2 boy geride 1 numaralı Çivici, bunun 1 boy gerisinde 6 numaralı Öktem, 2,5 boy geride 2 numaralı Tuana Hanım, 1,5 boy geride 4 numaralı Mardin'in sırasıyla 800 startı da geçildi. 2-2,5 boy farklı liderliğini 7 numaralı Kış Masalı koruyor. 5 numaralı Nisanoğlu'nun yanından 3 numaralı Kara Ateş ikinciliğe girdi. Dördüncülükte 1 boy geride 6 numaralı Öktem. Bunun 1,5 boy gerisinde 1 numaralı Çivici. 2 boy geride 2 numaralı Tuana Hanım. Onun 1 boy dışına geldi. 4 numaralı Mardinli son viraja 2-2,5 boy farkla 7 numaralı Kış Masalı önde girdi. Son düzlüğe lider gördü. Şimdi 3 numaralı Kara Ateş'in 2,5 boy kadar geriden 6 numaralı Öktem'in dışından 1 numaralı Çivici'nin gayretleri var. Son 200'e doğru 3 boy farkla 7 numaralı Kış Masalı önde giriyor. Bariyer dibinde 3 numaralı Kara Ateş şimdi ona en yakın safkan ama 3-4 boy kadar geride 1 numaralı Çivici'nin, 6 numaralı Öktem'in, daha geriden Tuğan Hanım'ın, 4 numaralı Mardin'in gayretleri var ama 7 numaralı Kış Masalı duracak gibi değil. Farkı 4 boy olarak koruyor ve çıktığı gibi 7 numaralı Kış Masalı kazanıyor. 3 numaralı Kara Ateş ikinci, 6 numaralı Öktem üçüncü, 1 numaralı Çivici dördüncü, 2 numaralı Tuğan Hanım da beşinci oldu. 7 numaralı Kış Masalı Mustafa Kemal Kumbasar'la kazandı.